Özledim. Özledim sesinde kaybolmayı. Özledim gözlerime değen bakışlarını. Özledim senin yanındaki huzurumu. Çocuksu heyecanını, sevincini. Özledim aşkım. Özledim. Hep sorardın ya beni özledin mi diye. Ben de yok özlemedim derdim. Aslında yalan söylüyordum aşkım. Şimdi, şimdi bir şey itiraf ediyorum. Seni her saniye özlüyorum. Kubi, sensiz özlem ne demek olduğunu öğrendim ben. Senden uzakta yaşamak çok zor olsa da ben sensiz, sensizliği öğrendim. Ben seni sensizliğinde bile çok sevmeyi öğrendim. Seni çok sevdim aşkım. Çok sevdim.